Hepinize merhabalar, merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte takım çalışması oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar ben burada kekeliyorum. İnşallah dualarınızla iyileşirim. Allah'ın izniyle Allah. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar takım çalışması oynayalım. Hemen açılsın. Bekliyoruz. Açıyor arkadaşlar. Hemen açıldığında ben size başlatıyorum. Arkadaşlar açıldı, hemen G18'imizi alalım. Merhabalar. Ben zombiyim. Arkadaşlar bu alagı ben yeni aldım arkadaşlar. Yavaş yavaş geliştireceğim. Hemen hızlı şekilde şöyle tırmanalım. Gel, geliyorlar. Benim kafanı desene lan. Adamın kafasının nişan alıyorum değil mi? Öldük arkadaşlar, öbür ele hemen size başlatıyorum. Öldünüz, siz öldünüz. Arkanda gelecek. Bu da bayıldı. Hemen arkadaşlar hemen. Yok ya, başlatmayın arkadaşlar. Bekleyelim. Öbür arkadaşlar diyelim. Bayan öleceksiniz. Öldü arkadaşlar hemen. Arkadaşlar bu Free Fire ücretsiz şey veriyor karakter. Şey o 10 günde veriyor arkadaşlar. 11. günde arkadaşlar seviye 4 kartı veriyor. İyi yani arkadaşlar. Hemen başlayalım. Adam o ortadan gelen adam var mı? Yok, var. Adam orada yakın mesafe var lan. Benim bayıl kaç.
Beyefendi, silahınızı alabilir miyim? Hanımefendi yani. Yapma yapma kardeşim var. O neydi? Arkadaşlar o yeni çıkan silah kafaya karşı illa denk geliyor. İyi yani o silah. Beğeniyorum ben o silahı arkadaşlar. Onlar yeni gelen silah şu arkadaşlar. Sizler arkadaşlar bu oyunu oynayacağız. Thompson. Hep arkadaşlar bu silahı alacağım. Sizler için. Ben niye aldım ki? Adamı vermişti ama. Paramız boşu boşuna gitti. İşte şöyle. Nasıl bir şekilde bakalım. Bak o buraya geliyor. Uzak mesafe var önünde. Ben ne dedim? Ben ne dedim az önce? Bayanlar biraz onu alın diyecektim. Neresi lan? Gene. Yine zafer aldık. MPK kalmayacağım sizler için. Şu silah almayacağım dedim. Şöyle gardiyan duvarlarını aldık. Hızlı bir şekilde başlayacağız. Arkadaşlar bu arada sesim ara sıra kısık geliyor olabilir. Oyuna daldığım için. MPK mıydı lan o? Alacağım ben. Bunun yerine alırım. Ama silahı asla değiştirmeyeceğim. Adamlar arkadaşlar buradan gelecekler. Tahmin ediyorum çünkü. Son bayım. Hemen arkadaşlar şu şekil. Adamımızı kurtaralım. Kurtarsana. Kurtarmışız. Bizim adamı rakip zannettim. Arkadaşlar sizin için MP40 şey yani şu silah değiştirmeyeceğim. Şu silah oynayacağım.
Arkadaşlar bu arada beğenip abone olmayı unutmayalım. Her zaman söylüyorum. Arkadaşlar ara sıra video atıyorum yani. Fazla abone inşallah. Fazla abone arkadaşlar çoğalır. Arkadaşlar PUBG Mobile istiyorsanız 10 beğenin gelirse veyahut da 20 beğeni ona göre çekeceğim PUBG Mobile. Yine sen yemişsin. Canı çok az, vurun lan. Canı az, canı az, canı az. Vur baysın. Ben ne yazdım? Çünkü o her şey yediği için kendine gelemedi. Öyle bir şey gözüksen. Burayı ne kapatıyorsun? Çok korkunç. Nasıl olur? Arkadaşlar bu erken bitti. Arkadaşlar ben öbür el açacağım sizler için. Hemen öbür ele geçelim arkadaşlar. Hemen öbür elde açtım sizler için. Arkadaşlar silah alacağım. Arkadaşlar şu karakteri alma, şu kostüm arkadaşlar şanslı otomatla var. Onu almak için 50 kere falan arkadaşlar denedim, gelmedi. Bir daha deneyeceğim. Üstüme lan. Sevmem. Bu arkadaş iyi oynayacak. Pingi var. Hemen arkadaşlar oynuyoruz hızlı bir şekilde. Şurada var. Ben dedim iyi oynayacaklar. Bak bir killimiz olsun o zaman. Ölün lan, ölün lan, ölün lan. Öbürü galiba AFK kalmış diyecektim. Kalmamışlar. Hemen silahımızı alıyoruz. Yelek falan. Merhabalar bayan. Ben niye zıplayamıyorum lan? Benim adam havalarda. Lav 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 lav. İçime girdi. İçime ne geziyorsun lan? Arkadaşlar hemen paramı arkadaşlar biriktirip Alok'un alttaki yeteneklerini çoğaltacağım.
Ama şu adamın kafası gözüküyor lan. Sakin olun beyler. Gene zafer. Arkadaşlar ben öbür elde de P90 alsam mı? Almayacağım. Arkadaşlar eğer istiyorsanız bu silahla challenge'lar yapacağım sizler için. Arkadaşlar challenge'ımın ismini de şimdiden belirledim arkadaşlar. Sade bu silah alacağım arkadaşlar. Challenge'ımın şeyi olsun. O sakin ol. Beyefendi, aklınızı aldım. Canınız az. Lan. Allah sana razı olsun. Loot yapamıyorum lan. İki killdir. Sen niye baydın ha? Arkadaşlar bir silahını bırakmayacağım. Bırakayım ya. Sıkarmaz. MP kalan. Şunu alacaktım ya, yapma ya. Of of. Arkadaşlar Alok'un özel yeteneğini fazla kullanmıyorum. İlk başta önemimizi alalım. Beyefendi. Bu ne arkadaşlar? Ellerin hepsi çabuk çabuk. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Hemen arkadaşlar lobi gidelim arkadaşlar. İki el oynadık. İyi yani, iyi oynadık. Arkadaşlar oyunun başlıkta arkadaşlar o oyunu şey yapacağım. Arkadaşlar öbür elde de sade o yeni gelen silahla oynayacağım. Takım çalışması arkadaşlar. Durmadan o silahla oynayacağım. Hiç bırakmayacağım. Bu da hemen hemen öyle oldu. Hemen arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bay bay.